Arkadaşlar tekrar merhabalar. Hunter'la ilgili bir içerik üretmek istedim. Kendim uzun zamandır Hunter kullanıyorum. Dragonflight'la beraber Hunter'ın tabi rotasyonu, talentleri ve diğer içerikleri değişti. Rotasyon ve talent çok önemli Hunter'da. Çünkü DPS bulamıyoruz. Yani çoğu Hunter girdiği partide, girdiği dungeon'larda low DPS, low DPS sorunuyla karşılaşıyor. Herkes Hunter'dan çok şey bekliyor arkadaşlar. Haklılar da beklemekte. Özellikle Beastmaster iseniz, yani yanınızda iki tane petiniz varsa hani ilk 5'te, ilk 2'ye ya da ilk 1'de olmanız gerekiyor. Tanktan sonra ya da tanktan önce. Ondan dolayı ben şimdi talentlerle ilgili bir araştırma yaptım. Doğru olduğuna inandığım, hani fark yaratan rotasyonu ve talentleri anlatmak istiyorum size kısaca. Şimdi şöyle abi, şeye geldiğimiz zaman talent ağacımıza gördüğünüz gibi yani birçok denemem oldu. En son bu denemede bulabildim. Bunu da nereden buldum? Radio muydu? Bir site vardı. Radario'ydu. Radario.io diye bir site var. Linkini ben size atacağım. Şeyde açıklamaya koyacağım. Bu siteye geldiğimiz zaman şöyle göstereyim ben size. Bir saniye. Şöyle geldiğimiz zaman gelemiyoruz. <laughs> Şöyle geldiğimiz zaman abi sitede Mystic, daha sonrasında Class Role, tabii Class Role Leaderboard, yani en iyiler. Daha sonrasında Hunter'dan DPS seçiyoruz. Diğer karakterler için, diğer şeyler için buradan yine seçebilirsiniz hangisinin daha iyi olduğunu. İşte ilk 10'daki adamlar bunlar. Giriyorsunuz abi içerisine. Bu arkadaşlar hangi talentleri kullanmış, spec talentleri nelermiş, hangi itemler varmış üzerine vesaire hepsini görebiliyoruz. Bundan kopya çekebiliriz. Hani istiyorsak bu siteden de kopya çekebiliriz. İstiyorsak da kendimiz de oluşturabiliriz ama kendimiz oluşturduğumuzda genelde sıçıyor. Abi Hunter'ın öyle bir şeyi var. Maalesef doğru talent ağacını doğru şekilde kullanmak gerekiyor. Doğru rotasyonu doğru zamanda basmak gerekiyor. Doğru zamanda kullanmak gerekiyor. Öyle söyleyeyim size. Şimdi talent ağacı ile ilgili ben şöyle bir hani resmini gösteriyorum. Genelde hani benim yaptığım gibi büyük ihtimalle videoyu durdurup buradaki talent ağacındaki rotasyona göre yapacağınız için şöyle hızlıca kill command ve kill shot zaten başta geliyor. Daha sonrasında bir buraya, bir buraya, iki buraya şeklinde böyle aşağıya doğru veriyorum Hunter'ı. Daha sonrasında Beastmaster'ı de bu şekilde ben verdim. Daha sonra bunları verdikten sonra önemli olan talent ağacından ziyade rotasyon. Rotasyon nedir abi? Kullandığınız skill'lerin sıralaması ve zamanlaması. Şimdi şöyle gösterelim hemen abi hızlıca. Şimdi skill barımda neler var? Ben nasıl kullanıyorum? Hunter'ı dövüşürken ya da savaşırken savaş esnasında neler yapıyorum? Gibi gibi vesaire vesaire. Hızlıca hemen göstereceğim. Şimdi mobu aldım karşıma. Şu güçlü bir mob bulabilirsem. Benden güçlü mob da yoktur da neyse.
Mob'u aldım. 3'te başlıyorum abi. 3, 3, 3, 3 bitti. 4, 5'e basıyorum bu arada. 5'i unutmuyorum. 1, 2, 3 açıldı ya, tekrar 3. Yani ben orada buna bakarken öldürmüşüm. Genelde rotasyon bu şekilde. 3'te başlıyoruz. Barbed Shot en güçlü skillimiz bu. Barbed Shot bittiğinde Multi Shot'a geçiyoruz. Tabi 5'le başlıyoruz aslında. Bestial Wrath'ı basıyoruz öncelikle. Şunları bir şey yapıyoruz, abilerimizi güçlendiriyoruz. Sonra geliyoruz. Bakın yine 3, 3, 3 bitti. 4, 4. Arada 1, 2 yapabilirsiniz. Böyle benim gibi. Görüyorsunuz zaten nasıl şey canı gidiyor yaratın. C'ye koydum ben kill shot'ı. C'ye basıyorum. Hani elimin altında olduğu için benim için kolaylık oldu bu. Hani siz değiştirebilirsiniz. Ama standartta kullandığımız bir de Cobra Shot, 2 de Kill Command, 3'te Barbed Shot, 4'te Multi Shot, 5'te Bestial Wrath. Bu diğerleri hani şu Binding Shot, Death Chakram ve Wailing Arrow'u da kullanıyorum ama şöyle kullanıyorum. Şimdi mesela mob'a geldik ya da işte bir raid'deyiz ya da dungeon'dayız. Ben başlarken genelde büyük dungeon'larda ya da büyük raid'lerde Death Chakram'a basıyorum. Bunların çünkü cooldown'u var. Daha sonrasında Wailing Arrow'a basıyorum. Ondan sonra normal, yani öldü zaten de. Normal klasik 3-4, 3-4, 3-4. Sonra bittiği zaman 1-2, 1-2. Arada 5. BL isterse partiniz. Primal Rage'i ben mouse'la basıyorum. BL butonunu. Şu da bizim petlere %40 reduce veriyor tüm damage'lerde. Bunu da kullanıyorum. 8'de kullanıyorum. Şu anda kullanamadım çünkü bu moblar hani benim karakterime göre çok zayıf moblar. Ama size rotasyonu anlatmak istedim kısaca. Rotasyon bu şekilde. Cobra Shot, Kill Command, Barbed Shot, Multi Shot, daha sonra Bestial Wrath. Arada Survival of the Fittest basıyoruz. Tabii ki Trinket'ımızı basıyoruz. Puzzle Box'ımızı. Zaten bunların hepsinin cooldown olduğu için bunları hani bir kere basıyoruz. Bu anda cooldown var. Bunda Death Chakram'ın da cooldown'u var. Partimiz BL istiyorsa Primal Rage basıyoruz. BL'yi de sadece şu kedilerden falan geliyor BL. Kedi petleri genelde BL veriyor. Şöyle birazcık hazır buraya kadar gelmişken. Bakın şimdi Freezing Claw diyor, görüyor musunuz? Onu durdurmak için Counter Strike kullanıyoruz. Counter Strike'a bastığımız zaman abi oradaki o şey duruyor. Onun bir adı vardı da şimdi aklıma gelmedi. Çok da önemli değil zaten, hepiniz biliyorsunuzdur. Ben sadece burada rotasyonu anlatmak istedim. Talent ağacımızı anlatmak istedim. Bu şekilde kullanırsanız Beast Mastery'de tekrar açıyorum talent ağacını. Yine buradan bakabilirsiniz. Talenti bu şekilde kullanıp rotasyonu da bu şekilde düzenlerseniz abi kafanız rahat olur. En azından girdiğiniz partilerde herkes size low DPS Hunter, low DPS Hunter cümlesinden kurtulmuş olursunuz. Çünkü yaklaşık bir 5-6 gün bunu dinledim yani. Hani senin karakterin çok güçlü kardeşim. 406 item level'in var. Girdiğin dungeon'larda hani küçük olsun büyük olsun fark etmiyor. Raid'ler de aynı şekilde. Neden DPS'in bu kadar düşük? Şimdi bunu söyleyen arkadaşlar hani yabancılar genelde, Türkler de söylüyor da. Diyorum ki kardeşim diyorum tamam düşük. Ama diyorum bana bir yol göster. Hani bana bir anlat. Çünkü İngilizce içeriklerde herkes kafasına göre kullanmış. Rotasyonunu, talentini vesairesini. Yok abi.
Kimse de akıl fikri yok. Amına koyayım, lafa gelince low DPS Hunter, low DPS Hunter. Why diyorum. Neden diyorum? Yok. Git oradan bak, git buradan bak. Amına kodum çocuğu. Oradan buradan bak diyeceğine desene bana. Rotasyonunu bu şekilde ayarla. Talentini bu şekilde ayarla. Ben de ona göre ayarlayayım da hani en azından daha sonrasında sıkıntı yaşamayayım. Anlatabiliyor muyum? Neyse, ben bu şekilde bir içerik oluşturmak istedim. Dediğim gibi şöyle 5 yapıyorum. Bakın şimdi 5 yapıyorum. Bu şeymiş. Keseriz. <clears throat> Arada buna basıyorum. Buna basıyorum. Bunların bir zamanı var tabii ki de normal şartlarda. Şu anda şey çok güçlü olmadığı için arkadaş rahat bir şekilde kesiyoruz gördüğünüz gibi. Ama dediğim gibi Türkçe içerik yok. Neden yok hala çözebilmiş değilim. Hani o kadar binlerce World of Warcraft oyuncusu var. Bunların içinde yayıncılar var. Ama neden Türkçe içerik yapmıyorlar? Ya da neden şu talentleri, rotasyonları anlatmıyorlar? Ya rotasyon nedir, ne işe yarar? Talent nedir, ne işe yarar? Talenti neden o şekilde yapmam gerekiyor? Neden o şekilde bir ağaç dizmem gerekiyor? Dizilimimi o şekilde yapmam gerekiyor. Anlatan yok kardeşim. Ama lafa gelince şeyde World of Warcraft oyuncuların hepsi bilir. Herkes çok biliyor amına koyayım. Hiçbir sikim bildiği yok kimsenin de. Yani neyse, sinirim bozuluyor anlattıkça. Bundan ibaret canlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şunu da bir lootlayayım da var, öyle çıkalım videodan. Şurada bak bir şey var. Oo, bir şey daha var. Oo, çok şey var. Aha. Bakayım şunu. Bakın. Hop. Lootladık. Yukarıda bir şey vardı. Onu da lootlayalım lan. Biz de inan bana. Bak bunu da lootladık. Tamam. Bundan ibaret. Umarım hak etmişimdir harcadığınız zamanı diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. World of Warcraft Türkçe içeriklerle ilgili aklınıza takılan bir şey varsa lütfen söyleyin. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla araştırarak size anlatmak isterim. Anlatmaya çalışırım. Hoşça kalın canlarım. Bay bay.